Gün 12 ha. Oha, yerler fayans mayans olmuş. Ne oluyor lan?
Ya sen daha var ya amına koyduk oğlum evi.
<laughs> Abi bu.
Ev hayvan gibi oldu.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ha.
Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz amına koyayım ya.
Abi bir şey soracağım abi. Chest room'a baktın mı hiç?
Bakmadım.
Heh tamam abi.
Yarrak gibi oldu.
<laughs> Evet. Yok, gayet sade şık oldu abi. Her şey anlaşılabilir durumda. Bir iki kere girdikten sonra neyin nerede olduğunu anlıyorsunuz ya.
Ya birkaç tur orayı ezberle şey yapılır ya artık. Hazır kısa olur.
Ya amına koyayım üstünde yazıyor amını sikeyim hepsi ya.
Yani yazıyor abi.
Ama bir şey lazım bize. Böyle hızlıdan üst boşaltıp çıkmalık bir yer lazım bize depo.
Bir tane boş sandık bıraktım öyle.
Hani
Hatta biri boşaltmış bile.
heh, ben ben.
Heh,
İşim yoktu onu yaptım.
güzel.
Öyle bize lazım çünkü yani böyle üstü boşalt çık.
Yapayım iki tane daha.
Oraya köşeye hani o gruptan bağımsız iki tane koy. Hani böyle hızlı hızlı boşaltıp
Anladım.
Evin başka yerine koy.
çıkmak olabilir.
Direkt girişe koyayım abi.
Yani.
Zombiler.
Saat 9 amına koyayım. Bu saatte zombinin ne işi?
Tüh! Ananızı sizin.
Evin zeminin hali ne lan böyle?
Direkt merdivenin başına koyuyorum.
Evin zeminini kim yaptı böyle?
Bilmiyorum abi işte o yüzden dedim ya zemini ne yapmışsınız böyle.
Evin içinde ben hiçbir şey yapmadım kanka.
Ne abi?
Zemini sen mi yaptın böyle?
He boyuyorum abi.
Ya bunu amına koyayım ya. Boka basar gibi amına koyayım evin içi ya.
Abi siyah işte daha ne istiyor?
231 tane daha dövme demir üretiyorum ha.
Evet evet.
20 dakikası var da.
Uzun sürüyor şerefsiz ya.
Şuradan yemek alayım. Aa bizim şeyi üretmemiz lazım. Ay bokumuz geldi. İshal olduk. Ha burada yemek şeyi var mı chest'te? Ya boya yapmış. Kardeşim boya yapmış. Bu ne abi? Sessiz bağlantı şeması.
Bunu okuyayım mı? Ne bu? Hafif zırh veya usta.
Ya. Kızlar ben sigaraya gidiyorum.
O zırh üretmek için onlar.
Tamam abi.
Zırh kademelerini açmak için.
Okey. Kaçtayım ben zırhta ya?
Bizim şimdi tek yapacağımız tarla işi kaldı öyle mi? Tarla hazırlamak.
Aynen.
Onu da çürük et topladıkça yapacağız.
Bayağı çürük etimiz var diye biliyorum ya.
Baktım göremedim ben ya.
Allah Allah.
O yüzden çıktım, hem dolanıyorum hem de quest yapıyorum işte.
Aa, bir tane bıçak olsa güzel şey kasılıyor aslında şeylerde.
Bıçak var bende de. İşte toplayayım diye çıktım. Ben attıydım onları yere toplarken.
He. Ben de çıkayım dur. Bir tane sopa alayım da. O 6. seviye taş balta, 5. seviye çelik, yangın baltası falan.
Evet, bir quest'i daha bitirdik. Hadi gidelim verelim. Arka iki quest'te üstümüz doldu ya.
Evet gençler, hazır mıyız?
Daha gün 12 abi.
Savaşmaya 2 gün kaldı.
Yani hazırız herhalde abi.
Ablacım yat yerine. Eve yatak atsanıza ya. Yatağımız yok bizim amına koyayım.
He, mantıklı.
Hiç kimsenin yok hatta.
Yatağı unuttuk.
Ben geliyorum hemen.
Gençler şu diğer evde kalan malzemeyi alsanız be.
Bir şey kalmamış ki orada.
Var var. 5 parça bir şey var.
Alpay bir şey kalmadı dedi. Yalan mıydı?
Ya yemek memek aldım üstüne.
Ben de diyorum bu turtalar falan nerede?
Bisikletimle geliyorum kızlar size.
Bisiklet.
Bisiklet. Bisiklet amına koyayım. Bisiklet. Tamam. Karlık yakınımızda, çöl yakınımızda, radyasyon biraz uzağımızda ama radyasyon görevlerini yapmamız lazım daha. Bir de yanmış orman var. Bu yanmış ormanı da bulmamız lazım.
Buluruz be abi. Yanıp bitmediyse buluruz ha.
Hadi bakayım.
Siz radyasyonu falan yapıp şey açtınız mı? Onun maskesini.
Hayır lan. Biz sadece radyasyona girdik amına koyayım. O dakikalar arasında amına koyayım radyasyonda durduk sadece.
Ha, süreyi tamamladınız.
Evet.
Güzel olmuş lan bu siyah. Yalnız harbiden güzel olmuş ha.
Ahmet artık bu aşağı üstünü boşaltma amına koyayım. Gel şuralara boşalt ya.
Doldur boşalt yazmışlar oğlum oraya.
Boşaltsın abi ya, hallederiz.
Ya tamam doldur boşalt da amına koyayım. Boşaltmayayım bütün her şeyi oraya.
Çözeriz abi, çözeriz.
Oğlum bizim paralar nerede ya?
Abi en altta kasa şey yazıyor, para.
En altta.
<clears throat>
Gördü gördü.
Paraları aldık. Şimdi.
Buradan bir tane misket al gidelim amına koyayım ya. Burada trader nerede ya?
Bilmiyorum, Alpay yakın demişti.
Oğlum şurada hemen zaten görünüyor.
Ben hiç gitmedim.
Trader Rec diye kayıtlatmış çocuk.
Hayır bizde yok.
Bak yayın veriyorum.
1.6 kilometre ileride gözüküyor oğlum bende.
Yok o değil. O quest. Bak gel gel. Aha bak.
Bende gözükmüyor amına koyayım trader diye.
Bak Trader Bob'u bile buldum ben. Bob'u ben buldum da o da şurada. Şunu da ben koydum. Gideceğimiz yerde Trader Quest.
Tamam. Yayını kapatam senden amınım çok ses geliyor. Ben şeyi kapattım amınım. Sesleri kapattım oyunun. Evleri de bir biçelim ya.
Ne?
Girelim öldürelim hepsini.
Ben çoğunu gezdim onların.
Alo.
Alo.
Evet.
Geldim.
<clears throat> Hoş
Hoş geldin.
Ya gün 13 oğlum ya.
geldin.
Acelemiz yok.
Gün 12 ya şu an hala.
Yok.
Doldur boşalt yazmış. Ne oğlum? Askeri mi burası? Silah mı doldur boşalt yapıyorsun?
Tabii kardeşim.
Yavuz 70 kilo olmuşum lan.
Maşallah kardeşime.
Bir 10 kilo daha almam lazım kardeşim.
Çalışma tezgahını kim yapabiliyorsa bir tane daha yapsana ya.
Bu oyun
Yanına.
benim psikolojim ya.
Tabii. Hemen yanına mı?
Ha, aynı anda şimdi iş yaptığımız zaman kilitleniyoruz. İki tane olsun da işte hızlı hızlı gideriz.
Tamamdır. Niye psikolojin bozuldu lan?
Zaten mermi bak.
Tavuktan korktum az önce.
Koydum abi ismi.
Tamam.
Tavuktan niye korkuyorsun lan?
Oğlum pıt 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 koştu yanımdan.
Allah seni kahretmesin.
Korkunç tavuk.
Şimdi tohum, patlayıcı, araba malzemesi, taret, tuzak, mermi, sağlık, zırh, yemek. Şunu şuraya at. At bunu da.
Bu ne öyle lan?
Yapı malzemelerine yapıştır hepsini üzerine. Şunları da koy. Tamam mı? Yemekteyiz. Buraya gel. Koy şunu. Yemek taşını koy. Çiçekler nerede lan?
Ben bir yer buldum ya.
Tohumlarını mı? Geleyim kardeşim hemen.
Kanka ama korkuyorum. Aşağıda kırmızı ışık falan yanıyor.
Dur geliyorum bekle.
Dur ben bir üstümü boşaltayım da geliriz ya.
<clears throat> Yettim. Tamam gel üstünü boşalt gidelim sonra.
Nerede burası? Şurada bir yer
Kızlar size item getiriyorum eve.
He abi?
kömür madeniymiş.
Elbise getiriyorum. Elbiseleri giyin.
Getir abi.
<coughs> Neredesin abim? 400 metre uzaktaymış.
Bayram az kaldı, getir lazım.
Şeydeyim ya. Trader'daydım.
Ha.